Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'in karavandan yeni fotoğrafını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman yepyeni karesini kendi Instagram hesabında ve Twitter hesabında paylaşan Demet Özdemir'den çok özel kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için Demet Özdemir'in en son karelerini bir araya getirdim ve sizler için sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Takipte kalın ve sizler için Demet Özdemir'den ve Demet Özdemir'in aşk hayatı ve sevgilisi Oğuzhan Koç'tan oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz ve <clears throat> sizler için Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden ve setten gelen kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek